Sertaç, öncelikle tüm sezon için buraya geldik. Burada mücadele ettik. Her şekilde her şeyimizi ortaya koyduk. Olmadı ama tüm sezon için çok teşekkürler S Sport ailesi olarak. Sen neler söylemek istersin? Senin 5. Son dönemdeki Final Four'un. Görüşlerin nedir? Dünkü maçta, Panathinaikos'a karşı oynadığımız maçta nelerin değişik olması gerekiyordu? Nelerin farklı olması gerekiyordu?
Ya ben teşekkür ederim güzel sözler için. Yani dünkü maçla ilgili her şeyi söyleyebilirim. Şu değişik şutları sokabilirdik en basitinden. Bir sürü şey söyleyebilirim. Onu yapabilirdik, bunu yapabilirdik diye. Ama şu an dünü arkada bırakmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar hatırlarsak o bizi aşağıya çeker. Önümüzde çünkü Türkiye Ligi var. Yarın oynamamız gereken bir maç var. Dün dünde kaldı. Çok istedik, çalıştık, mücadele ettik ama olmadı. Yapacak bir şey yok yani. Bunu bir motivasyon olarak kullanmamız gerekiyor. Motivasyon sağlamamız gerekiyor önümüzdeki sene için. İnşallah bu motivasyonu sağlarız. Seneye tekrar buraya geliriz.
Şaras Jasikevicius'un soyunma odasında maçtan sonra sizlere söylediği şeylerden birkaçını belki bizler ve izleyenler merak ediyor. Yani nasıl bir atmosfer var, nasıl bir hava vardı? Senden onu dinleyelim Türk oyuncu, milli oyuncumuz olarak.
Hocanın söylediği şeyler bende kalsın.
Tamam, peki ama atmosfer ve hava.
Tamam. Ya atmosfer tabii ki kötüydü çünkü herkes o kadar çok kazanmak istiyordu ki maçtan sonra soyunma odasına gelince herkesin başı öne eğildi ama Saras'ın söyledikleriyle herkes başını kaldırdı. Nasıl anlatabilirim ki? Yani herkes durumu anladı, durumun farkına vardı.
Farkında tabii.
Ya dediğim gibi bunu bir motivasyon olarak kullanmamız gerekiyor. Tamam arkada kaldı ama bunu iyi bir şekilde sahaya yansıtmamız gerekiyor önümüzdeki maçlarda. Yarından başlayarak, çünkü yarın bizim için de Olympiakos için de çok zor bir maç olacak. Çünkü kimse buraya üçüncülük maçını oynamak için gelmiyor ama profesyonel olmamız lazım. Yarın tekrar o sahaya çıkacağız, işimizi yapacağız. En iyi şekilde mücadelemizi ortaya koyacağız.
Evet, hatta son olarak sana onu sormak istiyorum. Üçüncülük, dördüncülük maçıyla alakalı yani düşünceleriniz tabii ki hepimizin düşüncesi aynı ama bir oyuncu olarak zor geliyordur. Yani zor geldiğini tahmin ediyoruz.
Ya tabii ki zor bir şey. Çünkü herkes buraya gelirken final oynamak isteğiyle geliyor, şampiyon olmak isteğiyle geliyor. Tabii ki yarınki üçüncülük maçı iki takım için de zor, oyuncular için, antrenörler için zor ama dediğim gibi herkes burada profesyonel, herkes yarın çıkacak, gene işini yapacak, en iyi şekilde sahaya mücadelesini ortaya koyacak. Bakacağız yarınki durumu.
Tüm EuroLeague sezonu için sana teşekkür ederiz. Zaten takımdaki herkese teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe camiasına teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık bu sezon için. Önümüzdeki sezon her zamankinden daha güçlü olacağız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Maçı buldu.